O köye geldim geleli tuhaf olaylar yaşamıştık. Köyde az da olsa biraz kalabalıktı. Birkaç gün kendim kaldım. Ondan sonra annem ve babam geldi. Her şey normal ilerliyordu. Ama bir gün annem ve babam ortadan kayboldu. Onları çok aradık ama bulamadık. Aylar geçti. Köyde birçok kişi daha kayboldu. Köy artık bomboş kalmıştı. Yıllar geçtikten sonra köyü araştırma kararı aldım. Ama aklımda kalan tek soru şu: herkes nasıl kayboldu? Aslında bu olayları yapan biri vardı. Fakat o kim bilmiyorum. Şunu bilin ki intikam alacağım.
Yakında görüşeceğiz.